Bilim severler merhaba. Bu hafta veri biliminde neyin gözden kaçırıldığını konuşacağız. Konuğum Amsterdam Üniversitesi'nden Profesör Doktor İlker Birbil olacak. Veri biliminde gelecekte bizi nelerin beklediğini, detaylarını öğreneceğiz. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden dinleyelim. İlk olarak veri bilimi nedir?
Veri bilimi son dönemlerde çıktı diye düşünüyorum ben. Herhalde bir çok son dönemde bir 10 yıldır falan filan. Ben de bu konuya aslında gireli 10 yıl oldu. Bunu da ayrıca konuşuruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Uygulamalı matematik ama özellikle istatistik diyelim. Biraz programlama, bilgisayar bilimleri ve algoritma tasarımı. Gene bilgisayar bilimleri diyebilirsiniz ama birçok alanda zaten algoritma tasarımı yapılıyordu. Bunların bir araya gelmesiyle oluşan bir bilim alanı. Kabaca. Fakat bunu en çok tetikleyen, ki isminde de var zaten, veri. İşin içinde çok veri olması. Çünkü veri gittikçe daha fazla topluyoruz ve biz bu verileri kullanarak farklı farklı sonuçlar elde edebiliyoruz. Peki daha önce yok muydu bu? İstatistik biliminin en temel şeylerinden bir tanesi çok güzel, çok iyi, tatlı bir alandır. İstatistik çalışmak isteyen arkadaşlar varsa. Temel şeyi, daha az datamız var ve bu datadan biz acaba çıkarımlar yapabilir miyiz? Temel hikayesi buydu. Temel hikayelerinden biri diyelim hatta. Örnek, daha önceden biz işte Türkiye'deki işte herhangi bir konuda bir nabız yoklaması yapacağız. Türkiye'deki herkesle görüşemeyeceğiz. O zaman dönüp istatistikçilere şu soruyu sorabilirsiniz. Yani Türkiye şu 85 milyonluk bir ülke. Bu ülkede işte ne kadar, kaç kişiye sormalıyız ki bu gerçekten temsil yeteneği olan bir veri olsun. Dikkat ederseniz hep daha az, daha çünkü pahalı bir şey. İnsanlara ulaşmak zor vesaire vesaire. Şimdi durum çok daha değişti. Örnek vermek gerekirse şu anda kimse, yani tabii ki insanlar hala yapıyorlar ama örneğin Facebook'u düşünürseniz Facebook'taki insanların hareketleri, neler yaptıklarıyla ilgili o insanla ilgili bir sürü bilgi öğreniyoruz. Ve bu bilgi sürekli akıyor. İnsanlar çünkü bir şeyler yapıyorlar ya da başka kullanılan mecralarda. Örneğin yani hep büyük firmalar örnek veriliyor ama siz kendiniz evde bir küçük iş kurdunuz. Bir şeyler yapıp satıyorsunuz. İşte ağaçlardan, işte seramikten diyelim ki. Bir süre sonra bunu bir internet sayfasına koydunuz. İnternet sayfasındaki insanlar o sayfayı ziyaret etmeye başladıkça, popüler oldukça o insanlarla ilgili bilgi gelmeye başlıyor. Kaydolanlar, olmayanlar vesaire. Dolayısıyla artık çok daha fazla verimiz var. Onun için kullanılan araçların gelişmesi ve çok daha büyük ölçeklere hitap etmesi gerekti. Şimdi istatistik araçlarımız var. Bu istatistik araçlarının yanı sıra hızlıca bilgisayar bilimlerinde olan gelişmeler oldu. Bunlar bir araya geldiler.
Onun üstüne matematikçiler, fizikçiler, mühendisler bu işlere girdikçe bu kendisi içinde büyüdü. Temel olarak bir sürü veri kullanarak, ki bu da çok tartışılan bir şey. Her zaman çok fazla veri olması gerekmiyor. Bazen az veri de olabilir. Bu veriyi kullanarak biz belirli örüntüleri tahmin edebilir miyiz? Yani örüntülerle kastettiğimiz şey de işte insanların kaydolmadığınızı düşün bir web sitesine. Web sitesindeki nasıl gezdiğiniz, nerelere tıkladığınızla ilgili sizin tekrar gelip gelmediğinizi anlayabilir miyiz? Yani bunun başka yolları da var. İşte çerezler konuluyor biliyorsunuz tarayıcılara. O tarayıcıdaki çerezden de anlayabilirler. Ama kullanıcı bu çerezleri siliyorsa örneğin sırf gezdiği biçimiyle biz bunu anlayabiliriz. Bu aslında bir örüntü çünkü izlediğiniz, takip ettiğiniz bir yol var. Başka bir örnek vermek gerekirse belirli diyelim ki bir verinin içinden şu yapılmış, insanlara bakılmış, insanların çeşitli özelliklerine göre bir kural çıkarılmış. Ne olabilir bu? Örneğin bir banka hesabı, bu banka bu insana kredi verilsin ve vermesin diye bir bilgi toplamış. Bundan bir sürü olduğunu düşünün şimdi. Bir sürü veri var elimizde. Acaba biz bu içindeki örüntüyü, insanlara kredi verilip verilmemesi kararını taklit edecek bir algoritma yazabilir miyiz? Veri bilimi buralarda çok büyüdü. Çünkü bunları yapabilecek çok yeni yöntemler geliştirildi. Bilgisayarların gelişimiyle beraber bu alan kendi içinde sıyrıldı ve çok popüler hale geldi. Buna veri analitiği deniyor, veri bilimi deniyor, iş analitiği deniyor vesaire. <laughs> Yani bir sürü böyle bu çeşitli veri, analitik, veri bilimi tabii bilim kısmı. Bunların bütün kombinasyonları denenerek çeşitli böyle ufak ufak bölümler kuruldu. İlk başta programlar olarak başladı. Ondan sonra bunlar bölümlere evrildi. Veri biliminin hikayesi bu.
Veri biliminden söz ettik. Peki algoritma nedir?
Şimdi programlama ile ilgili insanların programlama öğrenmek gittikçe kolaylaştı. Programlama dilleri de çok gelişti ve bazen şeyi bile hissediyorum. İnsanlara hani eğer merakları varsa kaç yaşında olurlarsa olsunlar programlama ile ilgili şeyleri deney yanıla öğrenebilirler. Çok fazla kaynak var. Şimdi algoritmalara gelince de şöyle düşünün. Belirli adımlarla yaptığımız şeyler var. Bizim hayatımızda da var zaten. Sabahleyin kalkıyorsun. Sabahleyin kalkarım. İşte saatim çalar. Kalkarım. Ondan sonra işte altıma bir şey giyerim, üstüme bir şey giyerim, yüzümü yıkarım. Ondan sonra aşağı inerim, kahvaltımı ederim. Şimdi bu adımları düşünürseniz bu adımların aynısını biz bir bilgisayara da yaptırabiliriz. Hani belki kalkıp duş alıp ya da işte giyinip aşağı inmek olmayabilir ama işte şu veriyi şu değerini al, 5 ile çarp. Ondan sonra şuradaki veriyi de çek. Onunla da işte 3 ile çarp. Sonra ikisini topla. Daha geçen yılki aynı veriyle karşılaştır. Şimdi düşünürseniz bu adım adım yaptığımız bir şey. Hiçbir farkı yok. Algoritma bu demek zaten. Adım adım bunun yapılması. Tabii ki bazı algoritmalar bu kadar basit değil. Daha karmaşıklar. Ama genellikle bir problemi çözmeye yönelik olabiliyorlar. Örneğin dedik ki Bu elimde bir sürü veri var. Bu verinin içindeki bir örüntüyü bulalım. Nasıl olabilir mesela? Şimdi orada Esra Öz'ün bir satırı var. Esra Öz'ün yaptıkları var. Esra Öz bu sayfaya gelmiş. İşte diyelim ki bir alışveriş. Şunu almış, bunu almış. Atıyorum işte gitmiş kendisine işte 5 litrelik su almış. 12 tane yumurta almış vesaire. Sizinle ilgili başka özellikler olduğunu da düşünelim. Onları da tutuyorlar. Ne olabilir? En basit algoritmayı ben size söyleyeyim. Başka birisi geliyor. Ben bu kişinin ne alacağını bilmiyorum. Ama bu kişinin diğer özelliklerini, işte örneğin kadın olması, gözlüklü olması, siyah saçlı olması gibi diye düşünün. Çok daha karmaşık. Eğer bilgiler varsa elimde dönüp aha, Esra'ya çok benziyor. Çünkü Esra Öz de bu insan gibi bir insan. Bu insan Esra işte 5 litrelik su almıştı. Ben bu insanın ekranında 5 litrelik su çıkarayım. Onun da alma ihtimali yüksek. Çünkü Esra almıştı gibi bir şey. Düşünürseniz adım adım. Esra'yı bul. Esra, daha doğrusu bu insan geliyor. Bu insana benzeyecek birini bul Esra. Esra'yı bulduktan sonra Esra'ya ne önermiştim bu insana önermediğim? O insana onu önereyim, belki alır. Çok basitleştirmiş olabilirim ama algoritma dediğiniz şey bu. Adım adım bunları yaptırıyorsunuz program bilgisayara. Aslında bu veri biliminin en temel konularından bir tanesi. Çünkü insanlara bir şey tavsiye etmek. Bütün işte YouTube'a giriyorsunuz. Bugünlerde nereye girseniz, hangi gazetenin sayfasına girseniz kenarda reklamlar çıkıyor. O reklamların tasarımında bunlar kullanılıyor.
Bu alanda ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Veri bilimi bu kadar büyüdüğünü düşünün. Böyle bir konu var. Hani biz şey diyoruz ya işte o reklam sırf reklam işleri mi yapıyorlar falan filan. Hani diyelim ki öyle değil ama öyle bile olsa bu tür bir alan olduğunda bununla ilgili başarı arttıkça bir sürü bilim insanı da bu konuda çalışmaya başlıyor. Onun için daha yeni algoritmalar geliştiriliyor. Şimdi yapılan şeyler örneğin işte insanları tanımaktan bahsettik. Peki olayı şöyle anlatsaydım daha mı sıcak olacaktı? Esra Öz gelmişti. Esra Öz'ün işte kan değeri şöyleydi, işte efendime söyleyeyim tansiyonu böyleydi vesaireydi. Kendisine böyle bir tanı kondu. Şimdi yeni biri geldi. Benzer özellikleri var. Yaşı benziyor, işte kaşı, gözü, demin konuştuğumuz konular. Aldığı ilaçlar da çok benziyor. Ona verilen tanıyı biz doktorun önüne çıkaralım. Tanıda en azından bir kolaylık olsun. Dolayısıyla gene benzer şeyi kullanıyoruz aslında. Yani insanlarda bazen sizin için değil ama şey oluyor. Ya bunları yapıyorlar çünkü bize daha çok mal satmak istiyorlar. Tabii ki bir grup insan bunu yapıyor ama bu çok küçük bir örnek. Yani bunlar genellikle tetikleyip bir sürü araştırma alanları açıyor. Dolayısıyla bugün biz görüntü işlemede çok gelişmiş durumda veri bilimi ve bir sürü alanda kullanılıyor. Bu telefonlarınızda da kullanılıyor. İşte telefonunuzu bir yere okutuyorsunuz. Size anında işte başka dillere çevirebiliyor. Bu aslında çok büyük bir gelişme ve bu gelişmelerin olması bir sürü insanın bunun üzerinde çalışmasıyla oluyor.
Başka neler var derseniz veri biliminde bakılan artık ufak ufak tabii bu kadar fazla veri kullanıyoruz. Ya bunun da endişeleri var. Örneğin insanların gizli kalma hakkı var. Avrupa Birliği özellikle bu konularda çok daha dikkatli. Dolayısıyla insanların mahremiyetlerini ihlal etmeden bu veriyi nasıl kullanırız? Mesela bu kendi başına bir araştırma alanı, zorlu bir alan. Yani bir yandan çünkü biz iyi tahminler yapmak istiyoruz ve baştaki örneğimize dönersek doktorun önüne gerçekten ilgili olabilecek örnekleri çıkarmak istiyoruz. Ama bir yandan da biz bu insanların verilerini kullanıyoruz. Bu insanların kişisel ve mahrem verileri bunlar. Dolayısıyla onunla ilgili ne yapmalı? Bu mahremiyet bayağı büyük bir alan. Ya da kullandığımız algoritmalar daha karmaşıklaştıkça bu algoritmaları anlamak istiyoruz. Açıklayabilir miyiz bu algoritmaların ne yaptıklarını? Bu kendi başına çalışılan bir alan. Bunları ölçekleyebilir miyiz? Başka bir alan. Yani bahsettiğim şey çok daha fazla veri kullanıldığında. Mesela hastanelerde de tabii ki çok fazla veri birikiyor ama işte Higgs bozonunun bulunması, değil mi? Şimdi ona bakarsanız orada astronomik ölçekte bir veri toplanıyor. Bugüne kadar hiç görmediğimiz ölçeklerde bunları mesela nasıl işleyebiliriz, hızlı işleyebiliriz? Bu konularda çalışmalar var. Dolayısıyla veri bilimi çok aktif ve farklı alanlarda çalışan bir sürü insan var.
Yaptığınız çalışmalardan söz edebilir misiniz?
Aslında birazcık böyle şey, bir alandan çalıp başka alanda uygulamaya çalışıyorum. Ben kendim optimizasyon alanında çalışıyorum. Fakat veri bilimciler, özellikle yapay zeka çalışan insanlar, yapay öğrenme çalışan insanlar bu mahremiyet konusunda enteresan algoritmalar geliştirdiler. Veriyi koruyarak, yani verinin mahremiyetini koruyarak örneğin tahmin yapmaya başladılar. Orada da şöyle bir terazi olduğunu düşün. Belki çok yüksek başarılı bir tahmin yapamıyor ama verinin mahremiyetini garanti ediyor diye düşünün. Ki bu bazı durumlarda sizin kabul edebileceğiniz bir orta yol olabilir. Yani başarısı %100 olmasın, %90 olsun ama en azından mahrem olsun. Ben onları gördükçe şey düşündüm ve bu ilgimi çekiyor. Acaba dönüp optimizasyon problemlerinde veri mahremiyeti bir enteresan bir çalışma alanı olabilir mi? Başka insanlar da bakıyorlar tabii, buna bakmışlardı zaten. Örnek vermek gerekirse diyelim ki birden fazla firma bir araya gelip bazı kaynaklarını birlikte kullanacaklar. Bunlar diyelim ki lojistik firmaları olsun. Lojistik firmalarının da kendi kamyonları var. Ve bu kamyonlar işte fır dönüyorlar. Bir sürü şeyi bir yerden bir yere taşıyorlar. Biz biliyoruz ki bunlar tabii ki doğayı kirletiyor ve çok ekonomik olmayabiliyor. Özellikle kamyonu tam doldurmazsınız. Kamyon sonuçta gene gidiyor. Yarısı dolu. Acaba bu kamyonları birlikte paylaşabilirler mi? Yani yarısını benim firmam, yarısını Esra Öz'ün firması kullanacak bu kamyonun.
Böyle bir yapıda problemler çözülebilir mi? Şimdi bunu çözmeye başladığınız zaman özellikle biz rekabet halindeysek ya da regüle edilen bir alansa, müsaade edilmiyorsa veri paylaşmak istemiyoruz bu planlama aşamasında. Acaba bu planlamayı bu verileri paylaşmadan yapmak mümkün müdür? Yani mahremiyet ama böyle bir amaç için. Belki o zaman insanlar birlikte çalışmaya daha teşne olurlar. Bu çalıştığım konulardan bir tanesi. Merak ettiğim konulardan bir tanesi. Ama daha çoğunluklu olarak son dönemde Amsterdam Üniversitesi'nde özellikle bu açıklanabilir yapay öğrenmeyle ilgileniyorum. Yani demin bahsettiğim algoritmaları düşün. Çok basitçe bahsettim. Basit olduklarını söyledim bazılarını konuştuklarımızın. Ama bunların çok karmaşık olanları da var ve biz bunların içlerinde ne döndüğünü tam bilmiyoruz. Yani bunlara kara kutu deniyor. Bu kara kutuyu açıp anlamak istiyoruz. Benim son dönemde birlikte çalıştığım arkadaşlarımla birlikte yaptığım şeylerin en başında bu geliyor. Acaba biz bu kara kutuyu açabilir miyiz? Bu bir tanesi. İkincisi de acaba biz hem yüksek başarılı hem de şeffaf, beyaz kutu da diyebilirsiniz, şeffaf kutu da deniyor. Kara kutuya hiç gerek kalmadan acaba şeffaf kutu algoritmalar tasarlayabilir miyiz? Öyle ki bir yapay öğrenme algoritması olarak hem başarılı olsun hem de içinde ne döndüğünü anlayalım. Bu konuyu merak ediyorum.
Kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda oldu?
Ben kendim endüstri mühendisiyim. Ondan sonra doktoramı yönelem araştırması matematik alanında yaptım. Endüstri mühendisi, bunun karması bir alanda. 2011 senesinde, demek ki bayağı olmuş aslında, 11 yıl olmuş. Benim çalışma alanım doğrusal olmayan programlar. Biraz daha matematiği ağır sayılabilecek bir konu. Çok ağır değilse de uygulamalı matematik diyelim. Asıl çalışma alanım uygulamalı matematikti. 2011 yılında ben bir yıl araştırma iznindeydim. Ve bu araştırma izni sırasında her zaman bilgisayarlara çok merakım vardı zaten. Ve bu konunun büyüdüğünü hissediyordum. Yani veriyle ilgili yapılacak şeyler çok büyüyecek çünkü daha fazla olacak gibi. O hazır araştırma yılındayım. Biraz daha rahatım, ders vermem gerekmiyor. İdari görevim yok. O sırada bu konuda okuyup bu konuda biraz kafa patlatmaya başladım. Sonra da yavaş yavaş o dönemde Sabancı Üniversitesi'ndeydim. Sabancı Üniversitesi'ne geri geldim bu bir yıl izinden sonra. Oradaki arkadaşlarla bir araya gelip 3-4 kişi zaten bir veri bilimi programı kurduk. Bu program yüksek lisans programıydı. Onunla başladım. Ufak ufak kendi çalışmalarımı da oraya yönlendirdim. Yani benim kariyer yolculuğum bununla başladı. Gerçekten meraktan ve ilgili olduğum için. Yani biraz ne diyelim, bir inek tarafı oluyor tabii bir akademisyenin. Hem o taraf var ama onun dışında da bu bilgisayar işlerine çok meraklıydım. Bu alan böyle çok denk geldi. Şunu da gördüm. Benimki gibi alanlarda çalışan insanlar zaten benim kadar belki eski değil hepsi, bazıları daha eskidir ama çoğunlukla benim çalıştığım insanlar son 5-6 yılda bu alana yönelmeye başladılar zaten.
Hatta şimdi yeni yeni de yönelmek isteyen arkadaşlarla bazen konuşuyoruz. Dolayısıyla çok şanslıyım. Ben biraz ufak ufak başladım ama benden çok daha akıllı insanlarla çalışma şansım oldu. Çünkü onlar bu alanlara girmek istiyorlardı. Ben de bir şey biliyormuş gibi onlara poz kestim. Onlarla beraber çalışma şansı yakaladım. Dolayısıyla benim asıl bir hikayem sanırım böyle.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün veri biliminde neyin gözden kaçırıldığının detaylarını öğrendik. Yeni çalışmalarınızla tekrar görüşmek üzere.